58 santim uzunluğunda. Dur abi.
Ne kadar abicim?
Tam mı tutuyorsun abi?
Tam tutuyor.
140 abi.
Zamanında 455 numara bir ayakkabı yaptılar ve ayakkabı yapıldığı için ben de sandalet olarak 200 numara sandalet yapmayı düşündüm. Ayakkabımın 1.40 santim uzunluğunda, 55 santim genişliğinde, 58 santim yüksekliğinde olup full deriden yapılmıştır. Alt tabanı da EVA'dır. Önümüzdeki hafta ayın 16'sında olan Konya TÜYAP Fuarı'nda sergilemeyi düşünüyoruz. Bunu 4 usta yaptık. Yaklaşık 7 saat çalışarak.
Günde 7 saat çalışarak.
Evet, 30 günde tamamlamış olduk. Kalıbını CNC tornada 3 boyutlu yazıcıyla büyüterek işlettik.
Bu rekorunuzu geliştirmeyi düşünüyor musunuz?
1000 numara yapmayı düşünüyorum.